Bir hükümetin vatandaşına karşı işleyebileceği en büyük ekonomik suç enflasyondur. Çünkü bir, yer, bir yerde kontrolünü kaybettiğiniz zaman, enflasyon zıvanadan çıktığında tabiri caizse, artık ülkedeki insanları iktisadi meseleler konusunda ikna etmeniz mümkün olmaz. Çünkü sokakta adam dışarıya çıktığı zaman, hayatın içine girdiği anda bunu hisseder. Türkiye'de konut piyasasının bu kadar e, hızlı bir biçimde satın almanın mümkün olmadığı noktalarda bir fiyatlara ulaşması, kiralamaların ya da kiracıların ev sahipleriyle bu kadar ciddi problemler yaşamasının altında da aslında aynı sebep var. Türkiye'nin bir enflasyon problemi, ancak bu enflasyon problemi bir enflasyon problemi var. Ancak bu enflasyon problemine adres edemeyen, herhangi bir e, çözüm önerisi getirmeyen, tam tersine inat ve ısrarla olmaması gereken bir politikayı sanki olurmuş gibi, yapabilirmiş gibi kullanan bir hükümet var karşımızda. Türkiye'de TÜİK rakamlarına göre yüzde yetmiş enflasyon var. TÜİK rakamlarına göre.